Ne arıyorsunuz burada? Hemen gidin buradan.
Bakın, Lakşya'nın Ragini'ye yaptıklarını biliyorum. Öğrendiklerimden sonra yüzünüze bakmaya utanıyorum. Ama yine de sizden özür dilemeye geldim.
Efendim, eczaneden bu ilaçlar alınacak.
Doktor bey, Ragini'nin kanıyla uyuşan oldu mu?
Annesinin kanı uyuştu. Gelin.
Tamam.
Dur! Doktor bey, bu kan bankası ne kadar uzakta?
Bir buçuk saat mesafede.
Gelene kadar bekleyemez miyiz?
Beklemememiz gerek ama beklemek isterseniz bu sizin aile meseleniz. Ben karışamam.
Hayır doktor. Beklemeyeceğiz. Ragini'ye kan vereceğim. Artık ben onun annesiyim. Benden nefret ettiğini biliyorum. Bundan beni sorumlu tutuyorsan cezamı sonrasında verebilirsin. Ama önce kızıma kan vermeliyim. Kızımın bana ihtiyacı var.
Annemle babam nerede?
Şey, Ragini'nin yanındalar. Onunla ilgileniyorlar. Ama hala kendine gelmedi. Doktor eğer kısa sürede gözünü açmazsa komaya girebilir dedi.
Şeker. Öyle bir şey olmayacak.